iki bin otuz yılında yaşayan bu çocuk robotunu çalıştırarak vücudunu temizletir. Sıra çavuşa geldiğinde biraz acı çekse de dayanmayı başarır. Ardından kaykayına biner ve Fortnite oynamaya başlar. Yay ve oklarını kullanarak kolayca yaratıkları öldürür. Ancak karşısına yüz seviyelik güçlü yaratık çıktığında çocuk tüm gücünü toplamak zorunda kalır. Tam ona atış yapacakken nenesi yaratığı öldürür ve torununa beceriksiz diyerek onu aşağılar. Bunun üzerine çocuk bir sonraki seviyeye geçer. Fakat tam bu sırada yaşadıkları uzay gemisine bir göktaşı düşer. Göktaşının yarattığı titreşim çocuğu arka odaya fırlatır. Çocuk oyun odasına geri dönmeye çalışırken bir göktaşı daha düşer ve uzay gemisinin acil durum alarmı vermesiyle bütün kapılar kapanır. Böylece çocuk bulunduğu odaya hapsolur. Düşen göktaşının bir parçası odanın camına çarparak çatlamasına neden olur. Bunu kameradan izleyen babası hemen acil durum gemisini açar. Çocuk hızla bu gemiye girer. Koltuğa oturduğunda kemerler kendi kendine aktif hale gelirler. Ardından gemi uzaya fırlar ve çocuk kurtulur. Fakat tam bu sırada ailesinin bulunduğu uzay gemisi büyük bir şok dalgasıyla patlar. Böylece çocuk yetim ve öksüz kalır. Eğer annenizi ve babanızı seviyorsanız videoya like atın ve abone olun.